Emeklilerin intibak zammı talepleri gündemdeki önemini koruyarak dikkat çekiyor. Özellikle emekli maaşlarının asgari tutarının on bin Türk Lirası olarak belirlenmesi intibak zammı beklentilerini artırmış durumda. Ancak resmi bir açıklama olmadığı için emekliler arasındaki intibak zammı beklentileri devam etmektedir. İntibak zammı, emeklilik sistemine yönelik düzenlemeleri kapsayan bir süreci ifade eder. Farklı zamanlarda emekli olan bireyler arasında maaş farklılıkları oluşabilmektedir. Bu tür farklılıkları gidermek adına intibak zammı uygulanabilir. Ancak bu uygulamanın gerçekleştirilmesi için öncelikle yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile yaptığı görüşmede, emeklilerin intibak zammı taleplerini ve hastanede yapılan kesinti konularını ele almıştır. Ancak, resmi bir açıklama olmaması nedeniyle emekliler arasındaki intibak zammı beklentileri halen devam etmektedir. İntibak zammı yasasının düzenlenme zamanı hakkında henüz kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Bu yasa için yasal düzenlemelerin yapılması ve mecliste görüşülerek yasalaşması gerekmektedir. Şu an için intibak zammının ne kadar olacağı da belirsizlik sürmektedir. Emeklilerin intibak zammı beklentileri devam ederken, aynı zamanda hastanede yapılan kesinti sorunu da gündemde bulunmaktadır. Bu sorunun çözüme kavuşturulması için de düzenlemelerin yapılması beklenmektedir. Sonuç olarak, emeklilerin intibak zammı konusunda net bir açıklama yapılana kadar beklemeleri gerekebilir. Ayrıca, hastane kesinti sorununun da bir an önce çözülmesi önemlidir. Her iki konunun da çözüme kavuşturulması, emekliler için kritik bir öneme sahiptir. iki bin yılı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında olası bir intibak yasasıyla beş bin T L'ye varan artış yaşanması beklentisi büyük. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi, maaşlarda üç yüz elli Türk Lirası civarında artış sağlamıştı. Ancak iki bin ve sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu dört A ve Bağkur dört B emeklileri aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına rağmen iki binden önce emekli olanlara kıyasla daha düşük emekli maaşı aldıklarını ifade ediyorlar. İntibak yasası ile primlerin eşitlenmesi ve bu maaş farklılığının giderilmesi hedefleniyor. Bu düzenlemeyle maaşlarda beş bin T L'ye kadar artış yaşanabileceği umuluyor. İntibak yasasının çıkması, iki bin yılı sonrası emekli olanların maddi durumlarını olumlu yönde etkileyecek önemli bir gelişme olarak beklenmektedir. iki bin on birde çıkan altı bin yüz on bir sayılı intibak yasasının odak noktası, iki bin öncesi emeklilerin maaşlarının iki bin sonrası emeklilere kıyasla düşük olmasından kaynaklanan adaletsizliği ortadan kaldırmaktı. Bu durumu düzeltmek adına aylık bağlama oranlarına ek maaş verilerek maaş makasının kapatılması amaçlandı. Bu önemli düzenleme sayesinde iki bin öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş uçurumu azaldı ve daha adil bir sistem oluşturuldu. Ancak bu düzenleme sonrasında iki bin sonrası emekli olanların maaşlarının iki bin öncesi emeklilere kıyasla geride kalmaya başladığını ifade ediyorsunuz. Eşitlenen maaşlar bu sefer ters yönde açılmaya yol açtı ve özellikle iki bin sekiz sonrası emekli olanlar daha düşük maaş almaya başladı. Bu makasın zamanla daha da genişlemesi sorunun büyümesine neden oldu.
Bu nedenle yeni bir intibak yasası talebi gündeme geldi. Yeni yasa ile iki bin sonrası emekli olanların maaşlarının daha adil bir şekilde düzeltilmesi ve önceki yasadan kaynaklanan adaletsizliğin giderilmesi hedefleniyor. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'in belirttiğine göre, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesi konusundaki açıklaması, özellikle Bağkurlular ile S S K'lılar arasındaki prim gün sayısı farkının giderilmesi yönünde bir adım atılacağına dair umutları artırmış durumda. iki bin yılı ve sonrasında emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu dört A ve Bağkur dört B sigortalıları aynı prim kazancı ve prim gün sayısına sahip olmalarına rağmen önceki dönemde emekli olanlara kıyasla daha düşük emekli maaşı almanın sıkıntısını yaşamaktadırlar. Bu durum, emekliler arasında adil olmayan bir maaş dağılımına neden olmuş ve intibak düzenlemesi taleplerini gündeme getirmiştir. Ancak, intibak zammı konusundaki belirsizlik nedeniyle emekliler arasındaki beklentiler devam etmektedir. Bu konuda yapılan çalışmalar ve olası bir düzenleme ihtiyacı, hem hükümet yetkilileri hem de emekliler arasında üzerinde uzlaşılan bir konu gibi görünmektedir. Emeklilerin intibak zammı talepleri ve hastanede yapılan kesintilere dair sorunlar, günümüzde emeklilerin öncelikli gündem maddelerinden biri olarak öne çıkmaktadır. İntibak zammı yasası ile emekli maaşlarında önemli bir artış beklentisi bulunsa da henüz resmi bir açıklama yapılmamıştır. Aynı zamanda hastanelerde uygulanan aylık kesinti sorununun çözüme kavuşturulması, emeklilerin mağduriyetini önlemek adına acil bir düzenleme gerekliliği ortaya koymaktadır. Emeklilikle ilgili gelişmeler, intibak zammı ve hastane kesintileri gibi konular, emeklilerin gündeminde önemli bir yer tutuyor. Bu konulardaki beklentiler ve talepler, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirme hedefini güçlendiriyor. Ancak henüz net bir düzenleme yapılmamış olması, emeklilerin sabırlı olmalarını ve resmi açıklamaları takip etmelerini gerektiriyor. İntibak zammı, özellikle iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri arasındaki maaş eşitsizliğini düzeltmeyi amaçlıyor. Ancak ne zaman uygulanacağı ve ne kadar bir artış getireceği konusunda net bilgiler henüz elimizde değil. Emekliler, bu konuda hükümetin adım atmasını beklerken resmi açıklamaları beklemek durumundalar. Emekliler için daha adil bir maaş sistemi kurma amacı, intibak zammı gibi düzenlemelerin önemini vurguluyor. Ancak bu konudaki net bilgilerin resmi açıklamalarla ortaya çıkması gerekiyor. Emeklilerin maddi durumlarını güçlendirmek ve yaşam standartlarını artırmak için atılacak adımlar, emeklilerin beklentilerini şekillendirecek önemli faktörlerden biri olacak. Emeklilerin intibak zammı talepleri, özellikle iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri arasındaki maaş eşitsizliğini gidermeye yöneliktir. Ancak bu taleplerin karşılanması için net bir yasa çıkış tarihi ve maaşlardaki zam miktarı henüz belirlenmiş değildir. Emekliler, hükümetin bu taleplerini dikkate alarak gerekli düzenlemeleri yapmasını ve adil bir çözüm bulmasını beklenmektedir.
Bu tür düzenlemelerin hayata geçirilmesi, emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi ve adil bir emekli maaşı sisteminin oluşturulması açısından büyük bir öneme sahiptir. Ancak, bu tür düzenlemelerin yasal süreçlere tabi olduğunu ve bütçe planlamalarının dikkatlice yapılması gerektiğini unutmamak önemlidir. Emekliler, intibak zammı talepleri ve benzeri konularda sabırla ve dikkatle gelişmeleri takip etmelidirler. Resmi açıklamaların ve yasal süreçlerin tamamlanmasını bekleyerek konuyla ilgili güncel bilgileri izlemek önemlidir. İntibak zammı yasasının çıkış tarihi ve maaşlara ne kadar zam yapılacağı henüz belirlenmemiştir. Bu durum, emeklilerin beklenti ve taleplerinin netleşmesi açısından önemlidir. Resmi açıklamaları bekleyerek bu konudaki gelişmeleri takip etmek en doğrusudur. Aynı şekilde, hastane kesinti sorununun çözüme kavuşturulması için gerekli düzenlemelerin yapılması önemlidir. iki bin sonrası emekli olanların maaşlarının, iki bin öncesi emekli olanlara göre geride kaldığına dair ifadeler, bir intibak düzenlemesi gerekliliğini ortaya koymaktadır. Bu düzenleme, emekli maaşlarının eşitlenmesi ve adaletsizliklerin giderilmesi amacıyla bir yasa düzenlemesi yapılması anlamına gelir. İntibak yasası, farklı dönemlerde emekli olanların maaşlarını daha adil bir şekilde dengelemek için kullanılan bir araçtır. Bu tür düzenlemelerin hayata geçirilmesi, emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi ve adil bir emekli maaşı sisteminin oluşturulması açısından büyük bir öneme sahiptir. Ancak, bu tür düzenlemelerin yasal süreçlere tabi olduğunu ve bütçe planlamalarının dikkatlice yapılması gerektiğini unutmamak önemlidir. Emekliler, intibak zammı talepleri ve benzeri konularda sabırla ve dikkatle gelişmeleri takip etmelidirler. Resmi açıklamaların ve yasal süreçlerin tamamlanmasını bekleyerek konuyla ilgili güncel bilgileri izlemek önemlidir. İntibak zammı yasasının çıkış tarihi ve maaşlara ne kadar zam yapılacağı henüz belirlenmemiştir. Bu durum, emeklilerin beklenti ve taleplerinin netleşmesi açısından önemlidir. Resmi açıklamaları bekleyerek bu konudaki gelişmeleri takip etmek en doğrusudur. Aynı şekilde, hastane kesinti sorununun çözüme kavuşturulması için gerekli düzenlemelerin yapılması önemlidir. iki bin sonrası emekli olanların maaşlarının, iki bin öncesi emekli olanlara göre geride kaldığına dair ifadeler, bir intibak düzenlemesi gerekliliğini ortaya koymaktadır. Bu düzenleme, emekli maaşlarının eşitlenmesi ve adaletsizliklerin giderilmesi amacıyla bir yasa düzenlemesi yapılması anlamına gelir. İntibak yasası, farklı dönemlerde emekli olanların maaşlarını daha adil bir şekilde dengelemek için kullanılan bir araçtır.